Sevgili dostlar, Fizik Çözer Metin Çözer'e, Fizikokoli'ye hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu dersimizde MEB 2017 11. sınıf testlerinden 19.sunu elektrik ve manyetizmayı çözmeye başlıyoruz sevgili dostlar. Bir öğrenciden değişken sıgalı kondansatör tasarlaması isteniyor. Öğrenci tasarısında durumlarından hangilerini uygularsa amacına ulaşmış olur diyoruz sevgili dostlar. Şimdi değişken sıgalı sıgamıza bakıyoruz. C eşittir epsilon A bölü D. Arkadaşlar şu değişkenlerden birini değiştirmemiz gerekiyor veya ikisini. Karşılıklı yaprakları sabit büyüklükte olup birbiri içine girebilen taraklı bir yapıda oluşması. İşte arkadaşlar burada ne yapıyoruz? A'yı bu şekilde değiştirebiliriz. Levhalar arasındaki yalıtkan sıvının yani epsilonun bir şırınga ile değiştirme. Evet, görüldüğü gibi değiştirirsek değişir. Levhalar arası uzaklığı vidalı düzenekler aracılığı ile değiştirme. Evet, D'yi değiştirdiğimizde de C ne yapacaktır? Değişecektir diyoruz. Cevabımız 1, 2, 3. Şekildeki kondansatör devresinde her bir kondansatörde depolanan yük miktarları kaç kulomptur diye soruluyor arkadaşlar. Q eşittir C ve genel bağıntımızı hatırlıyoruz ve bu ilkemize göre çözüyoruz. Sevgili dostlar, paralel kolların potansiyelleri birbirini etkilemeyeceği için, eşit olacağı için arkadaşlar A, B, A, B, A, B arasında. O halde bu iki nokta arasındaki potansiyel 300. O halde hemen arkadaşlar QZ'yi yazıyorum. 300 çarpı 2 600 mikrofarad. Arkadaşlar mikro ne? 10 üzeri eksi 6. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kulomba çevirmek için bunu neye çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar? Farad'a çevirmemiz gerekiyor. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 dememiz gerekiyor. Kısaca eksi 6 ile çarptık. Arkadaşlar çarptığımızda zaten mikro kulomb olur. Şunu şuraya böyle yazalım. Arkadaşlar burada potansiyeli ayırabilirsiniz. Yani bu 300'ün arkadaşlar 100'ü buraya, 200'ü buraya. Bakın çarptığımızda arkadaşlar 600, çarptığımızda 600. Çünkü seri kondansatörlerin veya sığaçların yükleri eşit olmak zorundadır sevgili dostlar. Yani Qx mutlaka Qy'ye eşit olmalıdır. Qx eşittir QY o da eşittir 100 çarpı 6 ya da 3 çarpı 200 600 mikrokulomb. Bunu da 10 üzeri eksi 6 ile çarparak arkadaşlar 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulomb diyebiliriz. Veya sevgili dostlar buranın eşdeğer sığası 6 ile 3 seri olduğu için bölüyoruz. Çarpımları bölü toplamları 2. 2 çarpı 300 ne yaptı yine? 600 yapar diyoruz. O halde arkadaşlar hepsinin sığası ne oldu? Eşit oldu diyoruz. Arkadaşlar burada birim çevirmelerini yanlış yaptıkları için cevap bulunmamaktadır. Zaten x ile y mutlaka eşit olacak diyoruz. Bakın x ile y eşit olacak. Burada arkadaşlar 10 üzeri eksi 6 ile çarpacağını 10 üzeri 6 ile çarptıkları için böyle yanlış bir sonuca vardıklarını söyleyelim. Bir öğrenci radyosunun patlayan 2 mikrofaradlık kondansatörünü değiştirmek için elektronik dükkanına gitmiş. Ancak 2 mikrofaradlık kondansatör bulamamıştır. Buna göre öğrenci nokta nokta değerindeki kondansatör çiftlerinden hangilerini alarak radyosunu onarabilir? Yani arkadaşlar bize 2 mikrofaradlık bir kondansatör gerekiyor. Bir bir daha 2 paralel bağlarsam olur. 6 ile 3 seri bağladığımda 2 olur. Fakat 8 ile 4'ü arkadaşlar hiçbir şekilde 2 yapamayız diyoruz. Cevabımız 1 ve 2. Sıvaları 3C, 6C, 2C ile bir X kondansatörü seri bağlanıyor. Seri kondansatör devresinin eşdeğer sığası kaç C olabilir? Sevgili dostlar 6 ile 3 nedir? 2'dir. Seri bağlandığı için çarpımlar bölü toplamları 2C. 2C ile 2C de nedir? 1'dir. Şimdi arkadaşlar 1C ile X'i ne yaptık? Seri bağladık. C ile Cx. Bu arkadaşlar mutlaka ne olmak zorunda? C'den küçük olmak zorunda. Yani sevgili dostlar sığaçları seri bağladıkça eşdeğer sığaç ne yapıyor? Küçülüyor. Birden küçük olan sadece Adıyaman şıkkı bulunmaktadır. İletken doğrusal bir tel üzerinden akım geçirildiğinde iletken tel çevresinde manyetik alan oluşur. Aşağıdakilerinden hangisinde akım taşıyan doğrusal iletken tel çevresinde oluşan manyetik alan doğru olarak gösterilmiştir? Sevgili arkadaşlar, bu manyetizmadaki sağ el kurallarıyla ilgili bütün kavramları, kuralları arkadaşlar sınıf ortamında iki videoda yayınladık ve YouTube'da kanalımızda bulunmakta. Arkadaşlar sağ el kuralları ile ilgili sıkıntısı olan arkadaşlarımız mutlaka o iki videoyu incelesin. Ne diyoruz sevgili dostlar? Düz bir telin çevresinde çembersel yörüngede ne yapacaktır arkadaşlar? Manyetik alan oluşacaktır.
Arkadaşlar baş parmak akımın yönünü göstermek şartıyla yazdık baş parmak. Bunu avucunuzun içine alın arkadaşlar. Şöyle bir kalemi düşey yukarı doğru tutun ucunu. Baş parmağınız yukarıyı gösteriyor. Kalemi avuç içine aldığınızda arkadaşlar dört parmağınız şuradan içe girecek. Buradan ise arkadaşlar dışa çıkacak. Yani şu şekilde dönecek diyoruz. Cevabımız Bursa. Sayfa düzlemine dik bir tel ve birbirini etkilemeyen KLM pusulaları şekildeki gibi yerleştiriliyor. Telden akım geçirildiğinde KLM pusulalarının hangilerinde sapma gözlenir? Sevgili arkadaşlar, bir tel şu şekilde eğer akım dışa doğru ise arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Baş parmağımız dışı gösterecek, ekranın dışını ve arkadaşlar avuç içine aldığımızda şu arkadaşlar manyetik alanın yönünü göstermektedir. Çembersel bir yörünge. Peki arkadaşlar şu noktada nasıl olacaktır? Her zaman bu yarıçapa dik olacaktır. Yani şöyle bu noktada böyle sevgili dostlar, şöyle çembersel yörüngeyi tarıyoruz. Bu noktada böyle, bu noktada böyle, bu noktada böyle. Yani arkadaşlar her zaman şu uzaklığa dik olacak manyetik alan. Sevgili arkadaşlar şurada aynı şekilde bakın dışa doğru yaptığımızda burada manyetik alan şu D uzaklığını arkadaşlar dik ve yukarı doğru. Yani arkadaşlar B ile aynı yönde olduğu için bunda sapma olmaz. Burada arkadaşlar ne diyoruz bakın dik ve bu yöne işte manyetik alan bunu bu yönde dönmeye zorlayacak arkadaşlar. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi her zaman uzaklığa ne diyoruz? Dik diyoruz. Şu yönde bir manyetik alan oluştu. 90 derece. Bunu bu yönde dönmeye zorlayacak. Cevabımız Kayseri, Manisa. Arkadaşlar tabi bunun dönmediğini söylediğimizde bakın şurası kırmızı N kutbu gibi arkadaşlar, öyle gördüğümden dolayı burası da S kutbu, evet siz de görüyorsunuz. Evet burası daha koyu. Koyu kısım kırmızı kısım arkadaşlar ne yapacak? Kırmızı N kutbunu. Yani arkadaşlar manyetik alanın yönünü gösterecek. Buradaki manyetik alanın yönü de görüldüğü gibi aynı olduğu için arkadaşlar zaten bunu bu doğrultuya getirmeye çalışacak. Zaten bu doğrultuda ve bu yönde olduğu için dönme olayı burada gözlenmiyor dedik. Eşit büyüklükte zıt yönde akım taşıyan paralel iletken teller ve teller arasında eşit aralıklı seviyeler üzerinde KLM noktaları şekildeki gibidir.
Noktalarda tellerden geçen akımlar tarafından oluşturulan bileşke manyetik alanların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor sevgili arkadaşlar. Önce düz bir telin kendi etrafında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğünü bir hatırlatalım. K2I bölü sevgili dostlar D diyoruz. Bu konuyla ilgili arkadaşlar konu eksiğimiz varsa yayınladığımız arkadaşlar konu anlatımlı videolarında geniş bir şekilde animasyonlu bir şekilde anlattık. Mutlaka arkadaşlar bakalım diyoruz. Evet, bu telin oluşturduğu arkadaşlar manyetik alan bu bölgede hemen sağ el kuralını uyguladığınızda arkadaşlar dışa doğru olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar oluşturduğu. Şunun oluşturduğu da arkadaşlar bakın burada içe doğru akım, baş parmak bunu göstersin, avucunuzun içine alın. Burada içe doğru, burada dışa doğru diyoruz. Bunun da oluşturduğu dışa doğru. Demek ki her noktada toplayacağım. K sabit mi? Evet. 2 sabit mi? Evet. I bölü D'ye B diyelim. Bakın arkadaşlar bunun burada oluşturduğu B'dir. Bunun burada oluşturduğu arkadaşlar nedir? 1, 2, 3, B bölü 3. Niye? Çünkü şurası 3 de oldu. Şimdi arkadaşlar bunun burada oluşturduğu B'dir. Bunun burada oluşturduğu B bölü 3'tür. B artı B bölü 3. Bunun burada oluşturduğu arkadaşlar B bölü 2'dir. Bunun da burada oluşturduğu B bölü 2'dir. Yani arkadaşlar B bölü 2 artı B bölü 2 zaten bu noktada ne yapacaktır? B olacaktır. Bunlar da B artı B bölü 3 kesinlikle 4 bölü 3 daha büyük, 4 bölü 3 daha büyük. O halde K eşittir M, onlar da büyüktür L, cevabımız Diyarbakır diyoruz. Sayfa düzlemi üzerindeki K ve L iletken halkalar ve taşıdıkları akımlar şekildeki gibidir. K halkasının merkezindeki manyetik alan B ise L halkasının merkezindeki manyetik alan aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım hemen burada ilkemizi hatırlatalım. Çemberin merkezinde oluşan manyetik alan K 2 Pi I bölü ne diyoruz? R diyoruz. Görüldüğü gibi düz telden bir pi'miz burada çarpım olarak. O da çemberden aklınıza gelsin sevgili dostlar. Buradaki akımın yönüne bakalım. Şurada arkadaşlar akımın yönü bu, bakın. Şuradan çıkmış. Demek ki buradan geliyor. Şu şekilde. Arkadaşlar görüldüğü gibi bir kere akım zıt yönde olduğu için oluşturduğu manyetik alanda zıt yönde olacaktır. Bunları eledik. Şurada arkadaşlar pi aynı mı? Aynı. Bakıyoruz K aynı mı? Aynı. 2 aynı mı? I bölü R'ye bakalım arkadaşlar. I bölü I bölü 2D'ye biz B diyecek olarak olursak büyüklüğü olarak buradaki arkadaşlar B üssü 2I bölü D. Paydaları arkadaşlar görüldüğü gibi eşitlediğimizde ya da taraf tarafa böldüğümüzde 4 katının olduğu görülmektedir. 2 1 bölü 2'nin 4 katı ya da taraf tarafa böleriz diyoruz sevgili dostlar. Birbirine paralel sonsuz uzunluktaki KLM doğrusal tellerinde belirtilen yönlerde sırasıyla verilen akımlar geçmektedir. I, I4, I. Buna göre L telinden kaç D uzaklıkta bileşke manyetik alan 0 olur? Sevgili dostlar, baktığımızda şunun burada oluşturduğu manyetik alan bu bölgede arkadaşlar içe doğru, içe doğru çarpı. Şunun oluşturduğu arkadaşlar bu bölgede manyetik alan, bu bölgede bunun arkadaşlar oluşturduğu manyetik alan dışa doğru. Şunun oluşturduğu manyetik alan içe doğru ve bunun oluşturduğu manyetik alan içe doğru. Şimdi arkadaşlar 4 bölü 2 desek bile bakın şunun üzerinde 2 olacaktır. Bu arkadaşlar telin oluşturduğu ise burada I bölü D'den 1 olacaktır. Yani şunun arkadaşlar bu bölgede oluşturduğu manyetik alan her zaman 2'den büyük. Bu ikisinin toplamı ise 2 olamaz. O halde bu bölgede olması imkansız. Peki arkadaşlar sağ el kuralından burada içe girdi, dışa çıktı. Bunun burada oluşturduğu manyetik alan dışa doğru. Bunun burada oluşturduğu manyetik alan içe doğru. Bunun da arkadaşlar aynı şekilde oluşturduğu burada dışa doğru olacak. O halde bu ikisinin oluşturduğu bu ne yapacak arkadaşlar? Dengeleyecek. Yani toplamı bu bölgede 0 olabilir. Bundan D kadar uzakta bunun üzerinde arkadaşlar olması imkansız. Dışında da olması imkansız. Çünkü sevgili arkadaşlar bakın şu dış noktaya baktığımızda üçünden de aynı akım geçtiği için üçü de dışa doğru oluşturur. Dolayısıyla 3 bölü 2 gibi bir şansımız yok. 1 bölü 2 olsa ortada arkadaşlar bunlar birbirini götürür. O zaman bu devre dışı kalır. Bu da imkansız sevgili arkadaşlar. 1 bölü 4'e baktığımızda buradan 1 bölü 4 aldığımızda bunun oluşturduğu daha büyük olacak. Bir de bunun etkisi var. Bunu ne yapamayacak? Dengeleyemeyecek. Arkadaşlar cevabımız 2 bölü 3 olacak. Bunun denklemini yazdığımızda arkadaşlar x, d, x, 2d artı x vesaire çıkıyor. Buraya x dediğimizde ve arkadaşlar çok karmaşık bir denklem oluyor. Onu çözmek daha zor. Yoksa onu da ben yazdım. Fakat arkadaşlar bakın bunun oluşturduğu içe doğru, bunun ve bunun oluşturduğu ne yapıyor burada? Dengeliyor diyoruz.
Sevgili arkadaşlar, buradan 2 bölü 3 alırsanız bakın burası ne olur? 1 bölü 3 kalır. Burası da 2 artı 1 bölü 3 ne yapacaktır arkadaşlar? 6, bir daha 7 olacaktır. Bu arkadaşlar denklemi yerine yazdığımızda da sonucu eşitliğini görebiliriz diyoruz. Sevgili dostlarım, buradan 2 bölü 3 alacağız. Buraya kalan 1 bölü 3 olacak. Bu uzaklığımız da 8 bölü 3 olacak. Bakın bunun oluşturduğu arkadaşlar i bölü 1 bölü 3 eşit mi acaba arkadaşlar? I bölü 2 bölü 3, i bölü 2 bölü 3 artı 4i bölü 8 bölü 3. Arkadaşlar şurası ne oldu? Şurayı bir yapalım. Zaten bunu ters çevirip çarptığımızda 3 olacak. Burada 3'e eşit mi? 3 bölü 2, şunu sadeleştiriyoruz. 2 kaldı. Artı 3 bölü 2, o da eşittir 3 oluyor. Üzerinde I büyüklüğünde akım doluşan iletken teller ile R yarıçaplı şekildeki halkalar oluşturuluyor. Şekil 1'deki arkadaşlar, şekil 1'deki halkanın merkezinde oluşan manyetik alan şiddeti B1, şekil 2'deki halkanın merkezinde oluşan manyetik alan şiddeti B2 oluyor. Buna göre manyetik alan şiddetleri oranı nedir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada çemberin merkezinde oluşan manyetik alanın büyüklüğü K2PI bölü R ile veriliyordu. Eğer arkadaşlar çember, buradaki konu anlatımlarından arkadaşlar görebilirsiniz. Çemberin herhangi bir merkez açısını görecek şekilde aldığımızda arkadaşlar şu şekilde bir kısmını, bu da arkadaşlar B eşittir K2pi I bölü R çarpı alfa bölü 360 ile verildiğini söylemiştik. Sevgili arkadaşlar, bu direkt zaten B eşittir K2pi bölü R'dir. Direkt şudur. Buna da B diyelim. Burada ise arkadaşlar bakın akım şöyle gitti. Tekrar döndü. Bu ikisi birbirine eşit büyüklükte ve zıt yönde olduğu için bunların oluşturduğu manyetik alanlar birbirini sıfırladı. Geriye kalan ise arkadaşlar şu 300 derecelik bölge. Bakın akım arkadaşlar şuradan devam ediyor ve bu bölgeden çıkıyor. O halde burası ne olacak arkadaşlar? 300 derece olacak. O halde burada oluşan arkadaşlar B2 manyetik alanı, şuna biz B dedik. Bakın buna biz B dedik. B çarpı arkadaşlar 300 bölü 360.
Evet, 5'e böldüğümüzde arkadaşlar 6'ya böldüğümüzde 5'e 6 oldu. O halde buna B1 diyelim. B1 arkadaşlar B ise B2 eşittir B çarpı şuraya 6 yazıyorum. 5 bölü 6 ters çevirip çarptığımızda 6 bölü 5 olmaktadır. Diyar Bey, bu da son sorum. Tamam, bugünlük yeter bir tane. Bugün biraz sorulara. Sonsuz uzunluktaki doğrusal telden I akımı geçerken D kadar uzaktaki bir noktada manyetik alan büyüklüğü B'dir. Hemen arkadaşlar B'yi yazıyoruz. B eşittir K 2I bölü D diyoruz. Sonra ne yapılıyor? Telin bir kısmı ile D yarıçaplı halka oluşturuluyor. Halkadan I şiddetli akım geçerken merkezindeki manyetik alan büyüklüğü ne olur? Hemen çemberin oluşturduğunu yazıyorum. B eşittir K 2 pi bölü R. Bu da arkadaşlar zaten D yarıçaplı demiş. İşte R yerine de D yazdım. Cevabımız arkadaşlar eğer bu B ise bu B çember eşittir B çarpı pi. Yani pi katı oluşuyor. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın diyoruz.